Oğlum çekiyorsun da Face'e atarsan sikerim ha. Şerefsiz.
İyi temizle lan.
Ön tarafları falan temizlesene Veysi. Of.
Çamurluklar, jantlar.
Gördün mü bak bezi bir vurdu nasıl parladı ama.
Adam işçi adam ya. İşi biliyor adam. Senin gibi mal mı?
Kamera yalan söylüyor ama ben buradan bakıyorum motor kirli gözüküyor, buradan bakıyorum tertemiz. Heh. Elinden öper.
Sıkı sıkayım mı?
Yok şöyle. Sil sil altları matları.
He?
Sil sil.
Cila vereyim mi?
Ön ön heh.
Cila.
Koku getir koku.
Sen beni Face'e atla. Ben senden atıyorum. Asıl lan sıkıyorum. Bak bir altı tamam.